Çok dandik ya destemiz arkadaşlar.
You give me strength. I foresaw this encounter.
Combo. Kombostastos. Kombostovic. Flamed selam. Oh Allah.
Don't keep your thoughts to yourself.
Bu kart çok iyi ya. Bize çıkaydı şu. Çok güzel kart bu. Ya bizim çocuklar pek yazamıyorlar ya. Flamed. Ne yazık ki. Espri yok. Ne yazık ki. Yani evet, biraz senkronizasyon problemi var Illumi. Evet. Yes. Bu şimdi fena olmadı sanki. Fena olmadı derken mahvetti herifi. Heal'layayım mı? Yok ya. Öldüremiyor sonuçta.
So where does the magic come from?
Evet, mükemmel.
Yes, yes.
Oyunculuk yine konuştu tabii ki.
Well cleared.
Allah'tan oyunculuk konuşuyor. Öldüremediğim dörde ikini ölsün, ikiye ikini ölsün, bire birini alama, bire biri ben alayım dedi adam. Öldüremediğim dörde ikini ölsün, öldüremediğim ikiye ikini ölsün, öldürüp alacağım bire biri alama, onu ben alayım dedi. üç mana yaptım bunların hepsini.
Can't see anything with this helmet.
Çok güzel. Mantıklı ve dengeli hareketler yine gerçekleşti. Al bakalım.
It's not just the city of pages.
Güzel. Ezim ezim ezmiştim. Hepsi toparlandı bir anda.
I wonder.
Okey. Bütün oyundaki en iyi kart olmayınca tabii biraz düşünmek gerekiyor. Haklısın. Bütün oyundaki en iyi kart çekince tabii kafa rahat ama bütün oyundaki en iyi kart çekemeyince biraz sıkıntı olabiliyor. Haklısın. Tüm oyundaki en iyi kartı buluyor lan adam. Başka bir kart bulmuyor yani. Tüm oyunda bulabileceği en iyi kartı buluyor adam. Shadow Man diye bam diye veriyor herif. Helal olsun anasını satayım.
I need a target.
Ne oluyor abi? Ne yapıyorsun?
Bu arada gitmişti adam için oyun, ben söyleyeyim size. O adam oyunu kaybedecekti yani. Shadow Madness diyor, o iki iki alıyor, o iki iki dörde ikiye vuruyor, o dörde iki ölüyor. Oradan birebir Death Rattle'dan alıyor. Kafa rahat. Easy game. Bütün günde bu kartı yiyoruz be abi. Bu da bayağı fena ha. Sıkıyor yani o kartta bayağı. Bir dakika, böyle yapmasam mı? Yok, böyle yapabiliriz.
One shot, one.
Çok kart üstüne. Yani arkadaşlar hay oyunun başında bulmasa okey. Oyunun başında o Shadow Madness almasa okey zaten. Ben şu an çok öndeydim. Yok abi, onu atıyor sonra bir de bunlar. E bende yok abi böyle değer veren kart. Benim kartım dandik. altı mana beş altı artı üç dört ne demek? Ya en iyi kartlarımı çektim işte. Birazdan bitecek benim pilim. Şu Psychic Conjurer gelmedi arkadaşlar. Çok heves ettim ilk çıktığı günden beri. Yok. Gelmiyor bana. İlk çıktığı sırada Priest nerflendi mi ne oldu? Hiç hiç. Yani o kart ben hayatımda bir kere falan aldım galiba toplam. Evet. Twin Tyrant değil.
Is it cold in the shadows?
Peki. Bayağı fena.
Mind if I roll need?
Tamam be abi. Güzel. Bu iyi bir çekiş oldu açıkçası. Al bakalım. Bunu heal'layıp sağ kalmak olmuyor. Kartım bitti arkadaşlar. Flight Master.
Hop on! We're going for a ride.
Ha bir de Shadow Word Ruin de patlak bende şu an. Bir Shadow Madness ya. Bir Shadow Madness ya. Bir Shadow Madness. Ne güzel oturuyor anasını satayım. Al işte. Yani ne yapacaksın şimdi? Bitti kartım. Çünkü oyunun başında Shadow Madness çekti adam ve şanslıydı. Bu kadar. Bundan ibaret şu an olay. Durayım mı? Durayım.
Çok güzel. At bakalım Grave Rune'u.
A little healing.
Grave Rune yok.
Long way.
The sky is ours.
Ne yapacağım? Bunu öldürür tabii ki. Güzel. Arkadaşlar ekstra değer üreten bir kart yok. Bak. Soul Steal buldum mu? Bulamadım. Ee, ah. Adam çıkarttı çöpü. Adamın çöpü sağda şu an. Masada adamın toplam kaç harita var? altı dokuz harita var. Böyle vurursam tamam öldürebiliyoruz.
I brought enough for everyone.
Şimdi arkadaşlar çok dökülürse eğer Shadow Word Ruin'le belki iş yapabiliriz. Şu an tabii Shadow Word Ruin iyi olacak. Dayanamıyorum ama arkadaşlar. Yok, ekstra değer üretmiyorum çünkü ben. Grave Ruin'larım var, gelmediler. Çok kötü veriyor desteleri ya. Oyunun başı Shadow Madness yemesem olacak. Mükemmel tabii ki. Güzel güzel bedavaya da ölüyorum onun sayesinde bak, o da güzel.
Dance for me.
Abi Shadow Ruin'le en ufak bir avantaj sağlayabildiğim bir durum olacak mı? Sağlayamıyorum Shadow Ruin'le avantaj. Hero Power Go. beş beş iyi. Çok iyi. Çok enteresan ya arkadaşlar. beşe altı taunt. Güzel. Oyunun başından bir tane Shadow Madness çekiyor. Ve oynayabiliyor oyunu. Çok etkileyici bir şey. Atacağım herhalde. Hayır, kendi yaratıklarımı öldürmesem avantaj sağlayamadım abi. Avantaj. Daha fazla yemeyiz ama. Değil mi? Yapamayız bir şey.
Didn't sign up for this.
Kartım mı kalmadı lan tırto? Dur bakayım.
On wings of destruction they come.
Mind Control.
Bunu Grave Rune'lamak istemedim arkadaşlar. Mind Control atarsa kaybederim. Çünkü bakın bilmem kaç kartı var, go diyor. Bizim şansımız elinde multiple yani. Okey. Bunu mu saklıyordum? Al bakalım. Yani işte arkadaşlar kart avantajı oynadım, görüyor musunuz? Ufak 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 kart avantajını yaptım işte. Ama işte Mind Control atabilir. Umarım iki Mind Control yoktur. Death'i varsa patlak tabi. Mind Control tabii ki var. Şimdi esas güzel olan kısım şu. İki Mind Control olacak. Bir Mind Control okey. Bizim şansımız iki Mind Control olur. Ver bakalım abisi. Hop ikinci Mind Control. Bak Anubisat Warbringer'la falan başa çıktım ha. Okey.
I hope you like my invention.
Çekiyorsun daha kart. Allah Fatigue geliyor baba. Fatigue geliyor, onu ben sana söyleyeyim. Çok güzel. Çekil bakalım oradan.
The light protects me.
Shadow Word Death vardır diye arkadaşlar Living Monument'ı saklıyorum elimden geldiği kadar. Acelesi yok. Oh no. Abi ne biçim iş ya. Görüyor musunuz? Living Monument çaldı benden. Monumettin. Ne diyeyim?
I fight.
Şimdi adam Living Monument oynar diye düşünüyorum. Ben Living Monument'ımı Grave Rune'layacağım. Bir tane daha Mind Control. O çok fena oldu tabi. Var. İkinci Mind Ya da Death. Ha, peki Death saklıyormuş. Kabul abi. Okey. Okey. Boşa gitti o. Güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar adamın elindeki aşağı yukarı son tehdidi. O ona on. O ona ona cevap vermemiz durumunda oyunu kazanırız diye düşünüyorum ben. Yapacağız bunu. Al bakalım. Buyur.
I fight.
Bir tane daha atmayalım herhalde. Bekleyelim. İki kart. Azimle dayandım. Okey. Öldüreceğiz onu. Okey.
Ee, dört kopya. Not bad. Buyursun vursun. Hmm. <clears throat> Okay. Go. Evet, Fatigue vakti abi İstanbul için.
I am almost out of cards.
Evet, İstanbul için fatigue vakti baba. Hadi öl bakalım.
It is finished. You win.
Uuu.